Selamlar güzel insanlar. Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Efendim bugün Beşiktaş'ın önemli bir maçı. Yeni sezonun ikinci haftası, yeni sezonun ilk deplasmanı ve yeni sezonun ilk deplasmanında kadro nasıl olacak? Şimdi futbolda hocalar der ki kazanan kadro bozulmaz arkadaş. Son maçın kadrosu bozulmaz. Ee, çok böyle ekstra durumlar olmadığı sürece. Şimdi geçen haftaki kadroyu bir anımsayalım. Kalede Ersin, sağ bek Rozier, Vida Wellington Ensakala, önlerinde Atiba Souza, kenarda Ghezzal, öbür kenarda N'Koudou, Salih, Kenan Karaman. Bu kadroya hazırlanırken bir takımda kondisyon seviyesi işte en üst seviyede olan, en iyi durumda olan oyuncular, birbirini tanıyan oyuncular, yine geçen seneki şampiyon kadronun on birinden dokuz tane futbolcu orada. Salih ile Kenan dışarıdan, bu sezon yeni gelen isimler. Ee, geçen haftaki tam hazır olmamasına rağmen geçen haftaki Çaykur Rizespor maçını, yani burada hazır olmayan, tam hazır olmayan Beşiktaş, tamam Rize'de hazır değil ama tam hazır olan bir Beşiktaş'ın geçen seneki zirve noktası özellikle Nisan ayındaki o maçlardı. O zaman hepimiz biliyorduk Mart-Nisan ayındaki. O seviyeye yakın değil daha. Onu söyleyeyim. O milli aradan sonra. Ama ne var? Birbirini bilen oyuncular. Yani ezber paslar. Ezber hareketler. Çünkü sürekli bir arada oynamış oyuncular. Geçen sene kaç küsür maç oynadı bu takım, bu kadro. O nedenle Sergen Hoca biraz da onu düşünerek birbirini bilen futbolcuları oynatmayın, oynatmanın daha doğru olduğunu düşünerek böyle bir kadro çıkarmıştı. Ve bu oyun alışkanlığı, taktik alışkanlığı, ezber pas durumu Beşiktaş'a üç puan getirdi. Şimdi burada Gaziantep deplasmanında yine aynı kadro. Takımın fizik kondisyon seviyesi geçen haftaya göre daha yukarıda. E, durumu daha iyi. Geçen haftaya göre daha hazır. E, evet, Gaziantep Futbol Kulübü'nde e, Maxim ve Sagal gibi başta ikisi olmak üzere dört beş eksik var deniliyor ama orada en önemli iki isim Maxim ve Sagal. E, onu e, söyleyebiliriz. Sagal'ın kırmızı kartı var. Bu tabii ki Beşiktaş için bir avantaj ama ne olursa olsun karşısında on bir kişi olacak ve onlar da Beşiktaş gibi bir takımı yenerek, ondan puan alarak haftanın e, en çok konuşulan takımlarından biri olmayı istiyor. Dolayısıyla böylesine bir rakip onları ekstra motive eder. E, bunun bilincinde. Şimdi Beşiktaş yine N'Koudou'yla, yine işte Kenan Karaman'ın o kanatlara kaçmasıyla, yine Ati ve Souza'nın olağanüstü oyunuyla, baskısıyla, Salih'in biraz daha içeriye girmesiyle, Ghezzal'ın geçen hafta göre bence daha fazla kilit açabilecek e, atraksiyonlarıyla, Rosier'in savunmada, geçen hafta savunmadaki sıkıntıları göz önünde tutalım. E, fakat hücumda çok iyiydi. Savunma önlemini alarak çıkışları daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Daha iyi bir Beşiktaş olacaktır ama sonuçta bu futbol. E, top yuvarlaktır. Hiç belli olmaz bu işler. E, tedbiri elden bırakmadan Beşiktaş doksan dakika boyunca oyun ciddiyetini doksan dakikaya yayacak. Oyuna sonradan girecek oyuncular. Batshuayi girdiği zaman kimin yerine girecek? Kenan'ın mı? Yoksa N'Koudou'nun mu? Yoksa Ghezzal'ın mı? Şimdi N'Koudou ve Ghezzal'ın yerine girerse Kenan kalır, Batshuayi girer. Kenan'ı sola veya sağa kaydırabilirsin. Üç Türk şeyini de bozmamış olursun. Veya Batshuayi girdi. Kenan'ı çıkardı. Kenan'ı çıkardı. İki Türk var içeride. Oldu bir de Ghezzal'ı veya N'Koudou çıkardı. Töre'yi attı içeriye. O zaman Türk de dengelenmiş oluyor içeride. Ee, belki de e, Kenan'la N'Koudou'yu aynı anda çıkararak veya Kenan'la Ghezzal'ı aynı anda çıkararak, yani bir Türk'le bir yabancı aynı anda çıkartarak hani ne N'Koudou'yu ona ezdirmiş olur ne onu ona ezdirmiş olur. Bunlar da çok önemli futbolda arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Böyle bir hamle de olabilir. Ee, şöyle bir şey var. Hani Batshuayi tutar, Larin, Töre, işte bir Türk, bir yabancı çıkartır. Öyle bir hamle de var. Daha sonra Salih'i çıkartarak belki de ileriye Batshuayi'yi ekleyebilir. Salih'in yerine bir adam koyarak, Türk bir adam koyarak veya Oğuzhan Özyakup gibi. Böyle hamleler görebiliriz. Oyuncu değişikliklerini o yüzden ya niye öyle değiştirdin, niye böyle değiştirdin demeden önce o üç Türk, o yabancı sayısı olayını da göz önünde bulundurmakta fayda var. Artık hocaların taktikten öte kadro mühendisliğini de göreceğiz. Yani artık hocalarımızın geçen seneki gibi, e, geçen seneye göre işi çok daha zor. Yani adam hem taktiği belirleyecek, hem Türk sayısını tutturacak, hem de o taktiği uygulatabilecek. Kolay işler değil. Bunu, yani bu neye benziyor biliyor musun? Kafanda kırk tilki dolaştırıp kuyruklarını birbirine değdirmeyeceksin. Böyle bir teknik adam profili kazanır. Şimdi böyle bir teknik adam profili Ligimize bir bakalım. Yani Sergen Yalçın, <laughs> hani Sergen Yalçın çok zekidir, çok cin gibi adamdır falan derler ya, uyanıktır falan. E, kafasında böyle birkaç şeyi aynı anda düşünebilecek bir profil derler ya. Bu sistemi e, Sergen Hoca alışır. Ama o bile bence sıkıntı yaşar ki birçok hoca da bu sıkıntıları yaşayacaktır. Efendim transfer. Bugün itibariyle Beşiktaş transferde tatil haftalık iznini kullanıyor gibi sanki. Yani hafta sonu iznini kullanıyor gibi. Şimdi tamamen maça kanalize olmuş durumdalar. Ee, yöneticiler Antep'te. Efendim burada e, galip gelinmesi durumunda ikide iki çok iyi bir şey. Yani ligde ikide iki ve evinde bir sonraki maç evinde Karagümrük'le sonra milli ara. Yani böyle üçte üç yaparsan hele çok müthiş bir, bir şey Beşiktaş için. Tabii burada galibiyet olması halinde transfer politikası değişir mi? Mağlubiyet olması halinde, beraberlik olması halinde değişir mi? Hayır arkadaşlar. Beşiktaş transfer politikası belirlenmiştir. Önümüzdeki hafta yatıp kalkıp Kaan Ayhan derler. Yatıp kalkıp Kaan Ayhan derler. Uğraşacaklar. Sonuna kadar. Çünkü burada tok satıcı evet ama Beşiktaş e, biliyor ki hani eksik bir parça. O geldiği zaman kadronun çarpım gücü artacak. Yanındaki oyuncu mesela e, Alex'in, örneğin N'Koudou'nun performansı belki iki kart artacak. Süre, oyuna katkısı, pasaport, bütün bu unsurları bir araya getirdiğinizde. O nedenle önümüzdeki hafta yatıp kalkıp Kaan Ayhan okuyacağız. Yatıp kalkıp Kaan Ayhan okuyacağız. O transfer olması durumu da orta sahaya yabancı olacaktır. Eğer Kaan Ayhan olmazsa gidip orayı yabancı bir kontenjandan, yabancı bir oyuncuyla doldurursanız o zaman orta saha transfer için ciddi bir sıkıntı olabilir ki Ozan'ı isteyen Sergen Yalçın onun gibi bir Türk oyuncu da bulmaz herhalde, bulamaz herhalde orta sahayı şu e, Türk futbolunun içerisinde. Dolayısıyla yabancıya kayıyor iş. E şimdi yabancı sayısına bakmak lazım. Birilerinin sözleşmesi, birileri kadro dışı kaldı da birilerinin sözleşmesi askıya mı alınır? Ona bakmak lazım. E bir de e, doksan yedi doğumlu bir oyuncu yabancı sokmanız lazım. Bu da var. E, stoperde Montero mu? Hep söylüyoruz. E, çok sürprizler olabilecek bir haftadayız. Belki bir Türk stoper. Hani Kaan Ayhan olmadı. Belki bir Türk stoper. Yapacak bir şey yok. Orta sahadaki o yabancıyı alabilmemiz için.
Bilemiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Öncelikle bu maça kanalize olmak gerek. Öncelikle bu maçtan üç puan çıkarmak gerek diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, benim geçen sene çok e, söylediğim şeylerden biri enseyi karartmayındı. Şimdi ben e, bugün Beşiktaş kazanırsa şu tehlike var. Oho, Beşiktaş kaldığı yerde. Oho, Beşiktaş alır götürür. Yok arkadaş, bu sene hele geçen seneki kadroyla şampiyon olan, çifte kupa alan Beşiktaş, Sergen Yalçın bu kadroyla oho lig diyor Nisan'da biter falan, en tehlikeli iş. Bak Beşiktaş için en tehlikeli sıkıntı. Neden? Bakınız yüz birinci yıl. Beşiktaş'ın yüz birinci yılını hatırlayanlar bilir. Oho bu ligin içinden geçerler, şunlar bunlar, Beşiktaş bitirir falan derken ne oldu? Gördük. Çünkü arkadaşlar, istersen Barcelona gibi oyna. Türk futbolu içerisindeki yapılar, bak bir yapıdan bahsetmiyorum. Yapılar olduğu sürece ayağınız yerden kesilmemeli. Havaya girmemelisin. Her zaman ayağını yere sağlam basacaksın garanti altına gelene kadar. Futbolun garanti altına olabilir ama bu işin matematiği garanti alt, garanti olana kadar e, ayağını yerden kesmeyeceksin. İşte görüyoruz. Galatasaray futbolun içerisinde suç örgütü örgütleri olduğunu söylüyor. Efendim onların gazetecileri olduğunu söylüyorlar. Efendim bunların arkadaşlar yapılar var. O yapıların hakemleri de var, menajerleri de var, gazetecileri de var. Ama karga, e, karga sürüsü gibi uçarlar. Kartal gibi uçmazlar. Bakın. O yüzden önemli olan burada en ciddi, en güzel taktik kuş bakışı, kartal bakışı taktiğidir. Sadece saha değil, olaylara da kartal bakışıyla bakacaksın. Çünkü madem Türk futbolunun içerisinde Burak Elmas'ın dediği gibi suç örgütleri varsa ben işimi sağlam almak zorundayım. Demek ki sadece iyi oyun kurtarmıyor. Öyle Beşiktaş rehavete girecek demeçler. Bu iş bitti, içinden geçer bu kadro ooo falan. Aman ha, o yapılar olduğu sürece. İnşallah o yapılar Türk futbolundan e, çekip giderler. E, iyi olan yapı varsa başımızın üstünde yeri var ama herkes Türk futbolunu kendine göre dizayn etmeye çalışırsa arkadaşlar tüm Beşiktaşlar uyanık olmak zorunda. Benim söyleyeceğim bu kadar. Uyanık taraftar demek uyanık kulüp demektir. Her zaman bunu söylüyorum. O yüzden bunları konuşuyorum. Hani diyorlar ya bu kanalın büyümesi ne işe yarayacak abi diye. İşte bu işlere yarıyor. Güzel kardeşim.